Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın? <laughs> Yepyeni video ile beraber devam ediyoruz reaction videoları çekmeye arkadaşlar. Bugünkü reaction videomuz ŞebnemFerah, Çakıl Taşları, Turkish Rock, Şebnem Ferah.
Ben hiç duymadım bu türü. Ha öyle.
Aha. Belki sen seveceksin yani. Çok eski parçalardan ve çok güzel parçalardan da.
Ben çok duymadım yani kadınlar rock yapıyor.
Şebnem Ferah da güzel. Oo, çok var ya Türkiye'de.
Burada çok bilmiyorum yani burada.
Rock kadın sanatçı çok var Türkiye'de. Bence seveceksin.
İnşallah.
Hadi bakalım başlıyoruz. Heyecanlı mısın? Sen rock seviyorsun. Sen rock seviyorsun zaten.
Ya çok seviyorum.
Bence bunu da seversin gibi düşünüyorum. Hadi bakalım.
Duydun mu bence önce?
Ben tabii yani çok önce dinledim yani. Sen dinlemedin.
Benim çakıl taşlarım var, irili ufaklı. Kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım. Çakıl taşlarım var, her yerden topladım. Boşluğa düştüğümde oyunlar yaratıp oynadım.
Çok sert ses var.
Aynen.
Benim bir sözlüğüm var, unutulmuş bir dil. Oysa ki içinde her şeyin anlamı gizli.
Çok iyi.
Benim bir gözlüğüm var, sol camı kırıldı. Taktığım zamanlarda içini gösteren adeta.
Geliyor.
Sen hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış, berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen?
Benim hiç boyanmamış dört duvarım var. Çatlaklarından sızıp içinden geçtim. Benim hiç yıkılmamış duvarlarım var. Dikkatle baktığımda ardını gördüm adeta. Seni hiç oldun mu birden duruldun mu?
Birden bulanıkmış, berrakmış, her şeyi
Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Benim bir hikayem var.
Ses çok iyi ya.
Sonunu yazmadım. Benim bir sevgilim var. Henüz tanışmadım. Benim umudum var. Benim umudum. Benim umudum var. Benim umudum. Seni hiç oldun mu birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi?
Bulanıkmış, berrakmış, her şeyi içinde.
Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Oldun mu birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış her suyu içtin mi? Altında olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen? Düştün mü sen?
Klip de güzeldi. ŞebnemFerah ablamız. Valla ben uzun zamandır dinlemiyordum. Tekrar dinleme şansı buldum bu videoyla beraber. ŞebnemFerah gerçekten güzel bir sanatçı. Yani sesi de çok güzel. Çok en sevdiğim şarkısı zaten buydu. Çakıl Taşları'ydı. Bunun gibi rock videolarında reaction gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sen şimdi ilk kez bir kadın rockçı dinliyorsun. Türk kadın rock sanatçısı dinliyorsun.
Hı.
Ne düşünüyorsun yani, nasıldı? İyi miydi? Sevdin mi?
Vallahi bilmiyorum yani. Bu benim rock type değil. Böyle geldi. Ve bence çünkü farklı yani kadın yani rock yapıyor, anladın mı?
Tabii.
Çünkü hep yani bilmiyorum, benim insanlar dinliyorum. Bilmiyorum yani kadın duymadım yani rock önce bizim bence. Bilmiyorum.
İngiltere'de.
Hmm.
Valla. İngiltere'de yok mu kadın rockçı?
Vallahi bence vardı ama hem en çok adam rock yapıyor normalde.
Ama tabii tabii.
Ama ses de çok iyi. Şunu söylüyorum. Sadece benim type değil.
Ama yani sesi çok iyi ve sözleri de çok iyi. Yani belki sen sözlerini anlamıyorsun ama bence Türkiye'de en başarılı sanatçılardan biri yani ŞebnemFerah.
Hmm. Hmm.
Bir de şey yani Türkiye'de dinleyicisi çok yani rock dinleyicisi yani.
Hmm.
Belki İngiltere, Amerika'da hani insanlar dinliyor ama yani Türkiye'de de gerçekten rock dinleyicisi çok yani.
Hmm. Hmm.
Mesela pop ben dinlemiyorum arkadaşlar. Pop benim tarzım değil. Çok hani birkaç şarkı dinliyoruz yani. Pop'ta sevdiğim birkaç parça var. Onlar da zaten büyük sanatçılar. Diğer türlü ben pop dinlemiyorum. Ama rock rock derseniz rock'ı dinliyorum. Yani ŞebnemFerah dinliyorum. Ondan sonra Can Bonomo vardı.
Duman.
Duman. Tabii tabii Duman. Ondan sonra ismini unuttum. Daha birkaç tane de aklıma gelmiyor şu an yani. Dinlediğim sanatçılar vardı. Hayko Cepkin mesela o var.
Hmm.
Eski sanatçılardan çok bilgim yok tabii ki. Ama genel olarak ŞebnemFerah bu parçasında mükemmeldi benim için.
Evet.
Güzeldi ve eski bir anımı tazelemiş oldum ben de. Arkadaşlar o zaman valla ben bu şarkıya 9 veriyorum yani 10 üzerinden 9 çünkü seviyorum bu parçayı.
Hangi point veriyorsun? Hmm. Hmm.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben
Ama lütfen be justice.
nasıl diyorsun?
Yani be justice yani because şimdi sen anlamıyorsun belki senin type değil ama sesine ve müziğine karşı
Tabii tabii tabii. Tabii. 7,5 veriyorum.
iyi iyi senin type olmadığı için ama
He, tabii. Yani mesela arkadaşlar yani şey yanlış anlama ama yani mesela Duman ben mesela bir iki kere çok yıl önce yani dinledim.
<laughs>
O zaman hemen sevdim. Sonra biz tekrar dinledik. Ben çok seviyorum yani ve o başka adam sokağa.
şey dur.
Ben her zaman bu part biliyorum.
Adını unuttum. Allah. Adını unuttum dilime gelmiyor.
Herkes bağırıyor şimdi sana.
Vallahi bence de kızacaklar. Şey şarkısı yok mu ya arkadaşlar? Dur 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 dur.
Sokarım.
Aşkım Allah için sus sokarım mokarım deme millete <laughs> niye küfür ediyorsun? Yok ben bu feleğin Neydi? Ben bu feleğin çarkına çomak sokarım mıydı? Evet. Aa, adamın adını unuttum ya çok.
Uzun saçlı var.
Evet. Zaten o da unuttum ya. Neyse arkadaşlar, aklıma gelmiyor valla. Barış Manço değil.
Değil.
Barış Manço değil. Neydi?
Ama Barış Manço'yu çok seviyorum ben.
Evet, Barış Manço. Ya eşimin sevdiği şarkılar Barış, hani Barış Manço, ondan sonra Duman tarzı seviyor.
Hı.
Barış Manço, Duman. Barış Akarsu. Tamam, geldi. Barış Akarsu.
Hı.
Barış Akarsu'yu da çok seviyor.
Hı.
Tarzını ve şarkılarını.
Hı hı.
Bunu bulduğuma göre kanalı kapatmıyoruz arkadaşlar. Videoyu kapatabiliriz.
<laughs>
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.